Ben bu salgının en önemli faktörünün özellikle birinci basamak ve ilçe sağlık müdürlükleriyle beraber koruyucu hekimliğin olduğunu düşünüyorum. Yani her gelişmiş ülkede hastane var esasında. Mesela yani bugün Amerika'ya baktığın zaman, İtalya'ya baktığın zaman iyi hastaneleri var. Ama birinci basamak dediğimiz halk sağlığının ve koruyucu hekimliğin ve filyasyon ekiplerinin bu kadar özveriyle, bu kadar etkin şekilde çalıştığı başka bir ülke yok. Biliyorsunuz birçok dünya ülkesi gelip nasıl yaptığımızı, evet, özellikle filyasyon ekipleriyle ilgili birçok çalışma ve haber yaptılar. Ben herkese minnet duyuyorum bu konuda, bütün sağlık çalışanlarına. Özellikle o evlere gidip insanların, Covid pozitif olan insanlardan gidip örnek alan, onlara ilaç veren insanlara, hastanelerde çalışan, acil polikliniklerinde, Covid polikliniklerinde çalışan, servislerinde çalışan, yoğun bakımlarında çalışan bütün sağlık çalışanlarına ben gerçekten şükran duyuyorum. Millet adına da, bir yöneticileri olarak da hakları ödenmez. Onun için de hani son zamanlarda bazı olaylar var. Ben 1990 Hacettepe mezunuyum. 30 yıl insanlara nasıl iyilik yaparım, onları nasıl tedavi ederim, iyileştiririm diye eğitim aldım ve bunun için çabalıyorum. Ben bazı şeyleri anlayamıyorum bazen, şiddet olaylarını. Biz bu olaylarda şaşkın oluyoruz bazen. Yönetici olarak da şaşkın, bir hekim olarak da şaşkın oluyoruz. Onun için bunları düzeltmemiz lazım. Ama şu da var, toplumumuzun çok az bir kısmı, çok minimize edilen uç kısımları bunlar. Bunlar tabii bazen çok medyatik olabiliyorlar ama şunu da arz edeyim. Bunların yeteri kadar ceza vermesinin yanında biz bu tür insanlar gibi birçok insanı da ruh sinir hastalıklarımızda tedavi ediyoruz. Onun için biz hekimler ne olursa olsun sağlık çalışanları milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Bunu saldırılsak da, Covid salgını gibi hiç bilmediğimiz virüsle karşılaşsak da, sabahlara kadar uyumasak da, terler içinde olsak da bu millete hizmet etmeye devam edeceğiz sağlıkçılar olarak.